Sevgili YouTube izleyicileri merhaba. Şimdi yeşil zeytin evde nasıl hazırlanır? Bu konuda sizlere kısa öz bilgi vermek istiyorum. Yeşil zeytin, bunlar çok kolay şeyler aslında. Azıcık bilginiz oldu mu kendi yeşil zeytininize, kendi siyah zeytininize yapıp yiyebilirsiniz. Bu gayet kolay, gayet basit bir olay. Pazardan yeşil zeytin alıyorsunuz. Şöyle yeşil zeytin alıyorsunuz. Bu zeytinler benim kendi ağacımdan. Fakat dışarıdan da alabilirsiniz. 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo neyse yani. Şimdi bunu şöyle gördüğünüz gibi iki yerinden ya da üç yerinden kesebilirsiniz. Çizebilirsiniz. Buna çizme zeytin deniyor zaten. Çizebilirsiniz. Ondan sonra çizip böyle bir kaba koyarsınız. Şöyle çizip böyle bir kaba koyabilirsiniz. Ya da aynı zeytini şöyle kırmak suretiyle, yani yere koyup üzerine şöyle laletayin bir taşla üzerine vurmak suretiyle bunu kırabilirsiniz, çatlatabilirsiniz. Bunları çatlattıktan sonra böyle bir kabın içine koyuyorsunuz ve 2-3 günde bir bunların suyunu değiştiriyorsunuz. Çatlattık, koyduk. Biraz tuzlu ama tadı şahane. Hem de gayet sert. 2-3 günde bir sularını değiştiriyoruz. Aşağı yukarı 3-4 su değişiminden sonra 3 ya da 4. Böyle alıyorsunuz. Benim yaptığım gibi ağzınıza atıyorsunuz. Acılığını ölçüyorsunuz. Çünkü bunun kimisi ben de dahil biraz acı zeytin olsun, acıyı seviyorum. Yani şu zeytindeki o acı tadı seviyorum. Zeytinyağının üzerine zeytinyağı döküp limonla sıktığınız zaman o acılık insana müthiş güzel geliyor. Onun için Bunu tabii siz ayarlıyorsunuz. Acılığı gittiği zaman, zeytin tatlılaştığı zaman artık su değiştirmeyi kesiyoruz. İşte zeytinin bakımı bundan sonra başlıyor. Yani buraya kadar gayet kolay. Bundan sonra da kolay ama buraya kadar gayet kolay. Şimdi diyelim ki şu kabın içindeki zeytin böyle ağzına kadar dolu, biz yedik yarısını. Ağzına kadar dolu. Şimdi bunun içerisine su koyacağız. Şimdi biliyorsunuz aynı biraz siyah zeytinde anlattığımız gibi iri salamura tuz. İri salamura tuz. Bu iri salamura tuzu 1 kiloya 1 kiloya 90 gram olacak şekilde. Yani 1 kiloya 1 avuç. Eğer 5 kiloysa 5 avuç. Bir kabın içine koyuyoruz. Kabı ısıtıyoruz. Suyu ısıtıyoruz. Suyun içinde bu tuzu eritiyoruz. Çünkü bu tuzun bütün zeytin kestiğimiz ya da yardığımız zeytinin aralarına işlemesi lazım. Erittikten sonra getirdik bidonlarımızın, yani bu bidona 5 litrelik bidona, yani 5 kilo zeytin koymuşsak 5 avuç tuzu erittik, getirdik, bunun içine döktük. Şuraya geldi. Üstünü yine su tamamladık. Ama tabii soğuk olacak yani. Sıcak suyu bekletirsiniz, soğur. Ondan sonra üstünü doldurduk. Zeytinlerin üstünü kaplayacak kadar tuzlu su oldu. Ondan sonra öbür bidonumuzu da hazırladık. Tuzlu suyunu koyduk. Üstüne de su ilave ettik. Zeytinlerin hizasına kadar suyu doldurduk. Yani ne kadar su koyacağınız önemli değil. Önemli olan bu zeytin 5 kiloysa 5 avuç tuzu eritip bunun içine koymak. Ne kadar su koyarsanız koyun. Yani netice itibariyle belli bir seviyeye kadar koyuyorsunuz. Yani az gelen suyu ilave etmiş oluyorsunuz. Ondan sonra bu zeytinleri gün ışığı olmayan yere kaldırıyorsunuz. Ve yiyeceğiniz zaman bunları bir tabağa koyuyorsunuz. Bu şimdi biraz tuzlu. Bir tabağa koyuyorsunuz. Suyun altında biraz bekletiyorsunuz. Yani biraz derken 3-5 dakika yıkıyorsunuz. Biraz bekletiyorsunuz. Ondan sonra üstüne zeytinyağı tavsiye ediyorum. Zeytinyağı döküyorsunuz. Ondan sonra bolca limon sıkıyorsunuz. Ondan sonra mümkünse eğer Kırmızı pul biber de biraz döküyorsunuz. Sanıyorum artık <laughs> insanların ağzının suyu akmaya başladı. Yanında ekmekle beraber hiç peynir ya da başka bir ilave madde olmadan afiyetle bir somun ekmeği bir tabak zeytinle bitiriyorsunuz. Saygılar, hürmetler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarımızda da projelerimizde de bir yağmurluk yapımı var. Ondan sonra bir polyester dökümü var. Ondan sonra pratik evde şarap yapımı var. Eğer takip ederseniz onları da önümüzdeki günlerde yapıp buradan YouTube'a yükleyeceğim. Beğenirseniz beğendiğinizi beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Saygılar, hürmetler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.